Serbest okuma metni. Herkes özgür doğar. Hepimiz özgür ve eşit doğarız. Hepimizin kendi düşünceleri ve ilkeleri vardır. Hepimize aynı biçimde davranılmalıdır. Birbirimizden ne kadar farklı olursak olalım, hepimiz bu haklara sahibiz. Hepimiz özgürlük ve güvenlik içinde yaşama hakkına sahibiz. Hiç kimsenin bizi köle yapmaya hakkı yoktur. Biz de hiç kimseye köle yapmayız. Hiç kimsenin bizi incitmeye hakkı yoktur. Herkesin hukuk tarafından korunmaya hakkı vardır. Yasalar önünde herkes eşittir. Yasalar hepimize adil davranmalıdır. Eğer bize adil davranılmazsa hepimiz hukukun yardımını isteyebiliriz. Suçu kanıtlanmadığı sürece hiç kimse suçlu ilan edilemez. Kötü bir şey yaptığımız söylendiğinde bunun doğru olmadığını kanıtlamaya hakkımız vardır. Hiç kimse saygınlığımıza zarar vermeye çalışmamalıdır. Haklı bir neden olmadıkça hiç kimse evimize giremez, mektuplarımızı açamaz, bizi veya ailemizi rahatsız edemez. Herkesin ülkesinde istediği yere gitmeye ve dilediği zaman da yabancı ülkelere gezmeye hakkı vardır. Herkesin bir şeylere sahip olma veya sahip olduklarını paylaşmaya hakkı vardır. Haklı bir neden olmadığı sürece hiç kimse sahip olduklarımızı elimizden alamaz. Hepimizin kendi haklarımızı verme, istediğimizi düşünme, düşündüklerimizi söyleyerek başkalarıyla paylaşma hakkı vardır. Pardon, yanlış okudum sevgili öğrencilerim. Hepimizin kendi kararlarımızı verme, istediğimizi düşünme, düşündüklerimizi söyleyerek başkalarıyla paylaşma hakkı vardır. Hepimizin arkadaşlarımızla bir araya gelme ve huzur içinde çalışma haklarımızı savunmaya hakkı vardır. Eğer istemiyorsak hiç kimse bizi bir gruba girmeye zorlayamaz. Hepimiz bir eve yaşamaya yetecek kadar paraya ve eğer hastaysak tıbbi yardım almaya hakkı vardır. Müzik, sanat ve spor herkes içindir. Hepimizin tatili ve dinlenme hakkı vardır. Hepimizin iyi bir yaşam sürme hakkı vardır. Annelerin, çocukların ve yaşlıların, sizlerin ya da engellilerin bakım görme hakkı vardır. İşsizlerin ya da engellilerin bakım görme hakkı vardır. Hepimiz bir meslek edinme hakkı vardır.
Ebeveynlerimiz nasıl bir eğitim alacağımıza seçme hakkına sahiptir. Hepimiz istediğimiz yaşamı sürme hakkına sahibiz. Hepimizin bilim ve eğitimin getirdiği güzellikleri sormaya hakkı vardır. Kendi ülkemizde ve dünyanın her yerinde bütün haklarımızın ve özgürlüklerimizin tadını çıkarabildiğimiz bir düzen var olmalıdır. Hiç kimse bu hakları ve özgürlükleri bizden alamaz. Resimlerle İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kısaltılmıştır. Evet sevgili öğrencilerim, 5. tema dinleme, serbest okuma metni olan özgürlük metnini beraberce okuduk. Herkes Özgür Doğar metnini beraberce okuduk. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız memnun olurum. Tüm metinlerle ilgili çalışmalar kanalımızda mevcuttur. Başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin hepinize.